Bahsetmemiz gerekiyor. Hayatımızdaki değişiklikler nelerdir? Hayatımızdaki değişiklikler e, düzenli bir hayata geçiş yapmamızdan mütevellit e, hayata daha pozitif bakma açısından e, önemli e, oldu bizim için. E, çalışıyoruz, işimizde gücümüzdeyiz. Evet, şu an itibariyle de e, yeni geldik. İşimize gideceğiz. E, Kadir'le karşılaştık ve e, sohbet yapıyoruz onunla. Evet, sormak istediğiniz bir şey varsa
Kanka ne sorayım sana?
cevaplayabilirim.
Hmm, şu anda hayata bakış açın yani nasıl? Mesela biz hep aynı soruları soruyoruz ama aslında senin bize sormak istediğin soru var mı öyle söyleyeyim.
Ya benim bir sormak istediğim bir soru yok. Dediğim gibi işte yani e, hayata daha pozitif bakıyoruz. Çünkü düzenli bir hayat içerisindeyiz. Alıştık. Zaten alışılmayacak bir şey yok. Daha önce de e, düzenli bir hayatımız vardı tabii ki ama daha e, farklı bir boyuta taşı- taşınmış oldu. Elektrik, su, kira vesaire. E, bundan dolayı da bir ekonomi oluşturmak ve bu ekonomiyi e, idare edebilmek önemli. E, bu yüzden e, bu tür mesela değişiklikler oldu. Ekonomik olarak e, hayatımızda değişiklikler oldu. E, işimize gücümüze daha e, sıkı sarılmamız gerektiğini e, fark ettik. Çünkü daha önce biraz daha böyle hani kafamıza göre yaşıyor diyebiliriz, yaşıyorduk diyebiliriz. Şimdi tabii ki sorumlulukların getirmiş olduğu gerekliliklerden dolayı e, biraz daha e, biraz daha e, sıkı bir ekonomi yapmak durumundayız.
Peki sevgili güzel kardeşim, babanın şu anda hayatı değişti.
Evet.
Ee, ve tabiatın içerisinde e, natürel bir yaşantıdan sosyal sorumluluk gerektirecek bir yaşantıya geçti. Babanın proje evine geçtikten sonraki düşüncesi ve hayata karşı bakış açısı sence nasıl değişti?
Ee, baba daha önceden de, şimdi orada bir düzeltme yapalım. Baba daha önceden de bize göre daha sosyal bir insandı. Ee, o gene e, sosyal hayatın içerisindeydi. Ee, şimdi tabii ki daha bir e, rahat bir ortamda e, daha istediği gibi e, kafasındaki düşünceleri e, hayata geçirme açısından adımlar atıyor. E, kendi kafasında bazı projeler var. Onları yapmak istiyor. E, onunla ilgili devamlı bir uğraş içerisinde. E, işine gücüne gidiyor. Yani şu an çalışmıyor ama yani e, demek istediğim o projeleri getirmek için bazı bağlantılar içerisinde o onu tam bitirmeden bizimle de paylaşmıyor. Biz de o yüzden bilmiyoruz. O yüzden biraz üstü kapalı konuşuyoruz. Ama mutlu, e, sağlığı sıhhati yerinde tam olarak diyemeyeceğim.
Hı hı.
Bu ara sıkıntıları var. Evet, evet.
E, sağlıksal sıkıntılar.
Evet, sağlıksal sıkıntıları var.
Allah şifa versin kardeşim.
Tansiyondan dolayı düşüyor, e, devamlı düşüyor, kalkıyor. Evet, onunla ilgili ben de sıkıntı içerisindeyim biraz. E, o yüzden de mesela birkaç gündür çalışamıyordum. Hı. E, ama onun haricinde genel itibariyle iyiyiz.
Peki sevgili güzel kardeşim, Allah şifa versin her şeyden önce.
Teşekkür ederim.
Mübarek Ramazan ayındayız ve biliyorsun ki güzel kardeşim, insanın hayatı sürekli aktif bir şekilde gelişiyor. Hayat her zaman insana farklı kademede, her yaşa girdiğinde yeni yaşın yenilikleri oluyor ve eski yaştan götürüleri oluyor. Bu süre çerçevesinde çocukken, yani aşağı yukarı altı yedi yaşındaki Orçun'la şu anki yani kırk iki yaşındaki Orçun arasındaki temel fark nedir?
Yani o onu anlatabilmek, onu e, söylemek çok tabii ki zor. Çünkü altı yaşındaki e, Orkun, kırk iki yaşındaki Orkun arasında tabii ki
Hı hı.
Hatırlayamazsın ki.
takdir ederseniz dağlar kadar fark var.
Yok, hayata bakacaksın.
E, e, tabii ki altı yaşındaki Orkun herkes için e, çocuktur.
<laughs>
Yani herkes için altı yaşında çocuktur.
Sen bırak abi.
E, o yüzden çocuksu hayalleri vardır. Çocuksu yarınları vardır. Bakışı, hayata bakış açısı çocuksudur. E, toz pembe hayalleri vardır. Tabii ki kırk iki yaşındaki Orkun'un daha real düşünmesi ve hayata bakış açısı daha bir realist olması gerekir yani.
Vay aslan kardeşim benim. Peki bize şu anda eee Kadir'in Gözü ailesi olarak hem o kanalda hem de bu kanalda, o kamera arkası kanka, bu da real bir şekilde ana kanalda. Şimdi burada bize öyle bir şey söyle ki bizim hiç bilmediğimiz ve seninle alakalı, gelişiminle alakalı bizi onore edebilecek düzeyde bir konuşma.
Yani şöyle söyleyeyim, tabii ki başta Kadir'in Gözü ailesi olmak üzere Kadir'in ki bunu Kadir'in Gözü ailesi adı altında bize bu konuda destek olan bütün herkese çok teşekkür ediyoruz. Bunu defalarca dile getirdik. Eğer ki böyle bir pozisyon olmasaydı e, tabii ki e, bizim yaşantımız, hayata bakışımız, e, geçiş süreçlerimiz daha bir sancılı olacaktı. E, ve e, bundan dolayı da e, müteşekkirim.
Allah razı olsun kankam. Seni seviyoruz.
Ben de sizi seviyorum.
Sloganımız neydi kanka?
E, bir umuttur yaşamak ama savaşarak, bunu hiçbir zaman unutmayalım. E, umudumuzu kaybetmeyelim ve savaşmaya devam edelim.
Allah razı olsun kardeşim. Seni sevmeyen olsun.
Ve e, Kadir'in Gözü ailesini desteklemeye devam edelim. Kanala abone olmayı unutmayın.
Allah razı olsun kanka, seni seviyorum.
Allah, bismillah.